Stat'taki atmosfer bizim için çok önemli.
Skor üretmeyi, rakibe tehlike oluşturabilecek pozisyonlar üretmeyi seven bir takımdan bahsediyoruz. Galatasaray için grup aşamasının bence en kritik maçlarından da biri olacak bu maç.
Sané mi yoksa Yunus'u mu bekliyorsun bu maçta? Sporliga'dan herkese merhabalar. Yedek Kulübesi'ne hoş geldiniz. Kanalımızda Türk futbolunu ve Avrupa futbolunu değerlendirmeye çalışacağız. Bugün ilk programımızı çekiyoruz. Galatasaray Bodo Glimt mücadelesini değerlendireceğiz. Galatasaray Kuzey takımına karşı çok önemli bir maça çıkıyor abi.
Evet abi.
Değerlendirmelerini bekliyoruz.
Avrupa'da son yıllarda istikrarıyla tanıdığımız bir takım Bodo Glimt. Konferans Ligi'nde çeyrek final, geçtiğimiz sezon biliyorsun Avrupa Ligi'nde yarı final, liginde son şampiyon, bu sezonun lideri baktığın zaman ve tarihinde ilk defa Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamasına kalmış ve oynadığı ilk iki maçından da beraberlikle ayrılmış bir takımdan bahsediyoruz ki bu takımlardan birisi de Tottenham biliyorsun.
O da son dakikada Richarlison'un golüyle kaybedilmiş bir 2 puan var orada.
Aynen öyle. Aynen öyle abi. Geçen sene de biliyorsun Avrupa Ligi'nde de Galatasaray'ın gruplarda yendiği, çok ağır bir hezimete uğrattığı Tottenham'a kaybettiler. Yani böyle bir takımdan bahsediyoruz abi baktığın zaman. Galatasaray için grup aşamasının bence en kritik maçlarından da biri olacak bu maç. Biliyorsun son Liverpool maçı ile birlikte en kritik maçlarından biri olacağını ben düşünüyorum.
Galatasaray'ın zaten Avrupa'daki her maçı çok kritik. Çünkü her maç altın değerinde.
Evet.
Hem maddi olarak hem de gruptan bir üst tura çıkma mücadelesinde her puanın çok önemi var abi.
Evet. Karşında oynayan takım bir kere sistemli bir takım. Premier Lig seviyesinde olmasa da sistem olarak Premier Lig seviyesinin bir alt kademesinde oynayan, oyun anlayışından, sisteminden, taktik anlayışından taviz vermeyen bir takımdan bahsediyoruz. Kağıt üzerinde 4-3-3 oynuyorlar ama oyun içerisinde sürekli değişken bir dizilişe sahip bir takım. Yani topla hücuma çıkarken farklı bir oyun anlayışını hızlı bir şekilde bürünebiliyorlar. Top rakipteykense çok daha farklı bir oyun anlayışını benimseyebiliyorlar. Bu özelliğiyle çıkan bir takımdan bahsediyoruz. Uzun toplarla üretmeyi seven bir takım. Aynı zamanda savunmadan kısa paslarla da çok hızlı bir şekilde skor üretme becerisine sahip bir takımdan bahsediyoruz.
Abi özellikle sol kanattaki Hauge çok dikkat çekiyor. En iyi, en önemli oyuncularından biri. Özellikle orta sahadan ve bekten gelen destekle beraber sol kanadını çok iyi değerlendiren bir takım. Galatasaray'ın sağ bekinde de Singo sakat.
Evet.
Szalai oynayacak muhtemelen sağ bekte. Ama Szalai'nin önünde Sané mi yoksa Yunus'u mu bekliyorsun bu maçta? Sence hoca tercihini kimden yana kullanır? Hem hücum hattımızı düşündüğümüzde hem de defansı düşündüğümüzde hangisini kullanmamız daha mantıklı olur sence?
Burada Yunus mu Sané mi tercihini şu şekilde değerlendiririm ben. Bütün Galatasaraylıların kalbinden geçen muhakkak son Başakşehir maçındaki performansına göre Sané derler. Bodo Glimt maçında Galatasaray'ın özellikle topu ayağına aldığı zaman hızlı bir şekilde hızlanabilen bir oyuncuya ihtiyacı var. Burada da gerek kuvvet gerekse son maçtaki performansına göre ben Sané'yi tercih ederdim.
Tecrübesi de tabii ki var.
Tabii Yunus'un biraz daha kanat performansını açıkçası çok da iyi olmayan bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben.
Hafta sonu Galatasaray Başakşehir maçında çok güzel bir galibiyet aldı. Özellikle Sara'nın performansı, İlkay'ın performansı dikkat çekti. Sané'nin iki golü zaten yıldızlaştı, onu söylememize gerek yok. Orta sahada nasıl bir orta saha bekliyorsun? Çünkü hep Lemina Torreira orta sahasıyla Avrupa'da başarılı olabileceğine inanan bir Galatasaray taraftarı vardı. Sence bu maçta orta sahada Sara Torreira mı olur önlerinde İlkay'la beraber, yoksa Lemina'yı hoca yine Orta sahaya rotasyondan çeker mi?
Biliyorsun ki Liverpool maçında Lemina oynamıştı. Lemina özellikle orta alandaki yaptığı baskıyla Liverpool'un oyun planını çok ciddi bir şekilde bozmuştu. Daha sonra yaşadığı bir ufak bir sakatlık oldu. Milli maç arasındaki performansını, takımla yaptığı idmanlardaki performansını göz önünde bulundurarak Sara'ya Başakşehir maçında şans vermişti biliyorsun. Sara da bu performansını iyi değerlendirdi ve maçta da çok güzel bir asist yaparak milli maç arasında çok iyi bir şekilde hazırlandığını hocaya da taraftara da göstermiş oldu. Ben bu maçta Torreira-Sara ikilisinin oynayacağını düşünüyorum.
Önlerinde İlkay ile beraber orta saha üçlüsünü bunlar oluşturacak diyorsun.
Tabii İlkay bu maçın maestrosu olacak. Biliyorsun top İlkay'dayken Galatasaray oyundaki baskısı, presi çok farklı bir kimliğe dönen birisi. Burada özellikle İlkay'ın Galatasaray'ın yapacağı baskı, presten sonra ilerideki oyunculara, yani kanatlara, Barış'a, Sané'ye, Osimhen'e vereceği paslar bence maçın belirleyici en büyük unsurlarından birisi olacak. Ben de sana bir soru sorayım bu arada.
Buyur abi.
Galatasaray biliyorsun Şampiyonlar Ligi'nde Frankfurt deplasmanında büyük bir hezimete uğradı. Orada da takımın birçok kritik öneme sahip dediğimiz bütün oyuncular sahadaydı. Galatasaray'ın o maça göre bu maçta neyi yapması lazım ki Bodo Glimt'i yenmesi lazım?
Şimdi Okan Buruk 3 yıldır takımın başında. Okan Hoca'nın takımları genelde zaten Ekim-Kasım aylarında formunu yükselten bir grafiğe sahip. Milli takım arasından sonra bu yine yaşanıyor. Galatasaray rotasyonlu kadroyla Başakşehir'i yenmeyi başardı. Niye rotasyonlu diyoruz? Milli takımdan gelen bir Osimhen vardı. Icardi girdi, oynadı. Sané yedekten geldi, formayı aldı, 2 gol attı. Sara orta sahada formayı Lemina'dan aldı. Güzel bir oyun ortaya koydu. Galatasaray aslında şu anda büyük takımların yapmak istediği 13-14 tane iyi oyuncudan oluşan takımı kurmuş durumda. Neyi konuşuyoruz abi? Yunus mu Sané mi? Lemina mı Sara mı? Yani aslında 2-3 tane yedekte rotasyonda iyi oyuncusu var.
Sen olsan bu arada kimi tercih edersin? Yunus'u mu tercih edersin yoksa Sané'yi mi tercih edersin?
Şimdi kaybetmemek için çıkıyorsam sahaya aslında Yunus'la başlayabilirim. Yunus'un pres gücünün Sané'den daha iyi olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. En azından gençliğin verdiği ateşte daha iyi bir ilk yarı çıkartabilir Yunus. Yunus'un da performansı kötü değil zaten. Sezon başından beri gayet iyi bir performans sergiliyor. Maçın gidişatına göre ya koparmak için ya da inşallah olmaz kötü bir skor olması halinde ilerleyen dakikalarda Sané'yi hamle oyuncusu olarak düşünüyorum ben şahsen. Ama hoca forma adaletiyle bilinen bir isim. Okan Buruk hiçbir zaman isimlere yönelik oyuncu oynatmadı. Her zaman formayı hak edene verdi. Salah'ı kesmedi. Yunus'a forma verdi. Berkan çok eleştirildiğinde dahi Berkan'ı hiçbir zaman kesmedi. Okan Hoca forma adaleti konusunda idman performansına bakarak, oyuncunun bireysel performansına bakarak doğru karar verecektir. Buradaki esas mesele Galatasaraylı oyuncuların Avrupa maçında olduklarını hissetmeleri. Liverpool maçında taraftar baskısıyla beraber stat'taki atmosferle mükemmel bir oyun oynadı Galatasaray.
Kesinlikle.
Frankfurt maçında çeşitli şanssızlıklar oldu, talihsizlikler oldu. Davinson, Singo, Uğurcan gününde değildi o gün. Uğurcan şu an çok formda bence. Yani Başakşehir maçında yediği golde de çok bir hatasının olduğu söylenebilir mi? Yan toptu, çıkabilirdi, çıkamazdı vesaire. Ama Uğurcan şu an bence ligin tartışmasız en iyi kalecisi konumunda.
Galatasaray'ın tandemi bu maçta ideal tandemine döndü. Davinson Abdülkerim'e dönecek bu maç. Başakşehir maçında Davinson yoktu cezasından dolayı. Orta saha kurgusunda da İlkay'ın önderliğinde Torreira'nın insanüstü performansıyla zaten Galatasaray yine orta sahayı da elinde tutabileceğini düşünüyorum. Burada önemli tercih ne olacaktır? Ben Osimhen'le başlayacağını düşünüyorum açıkçası. Çünkü milli takımdan döndüğü için Başakşehir maçında yedek başlamıştı. Girdikten sonra da neredeyse bir gol atacaktı. Çok zor bir pozisyonda top direkten dışarıya çıktı. Onun dışında kanatlarda yine Barış Alper oynayacaktır muhtemelen. Sané mi Yunus mu şeklinde bakacağız. Esas mesele burada yine taraftara düşüyor ama. Olası erken yenilecek bir gol, olası belki iki fark. Hiç önemli değil. Maç 90 dakika. Galatasaray'ın elinde çok iyi futbolcular var. Çok yetenekli, çok kariyerli futbolcular var. Icardi var, İlkay var, Sané var. Bu adamlar Bayern Münih'te, Manchester City'de yıllarca oynamış adamlar. Alman altyapısından gelmiş oyuncular. Zaten mental olarak çok güçlü olduklarını biliyoruz. Onların liderliğinde diğer futbolcuların da destek vermesi. Mesela sol bekte acaba Jakobs mu olacak, Eren mi? Eren geçen seneki performansından biraz uzakta kalmış gibi. O noktada mesela bir soru işareti var Galatasaray taraftarlarının kafasında belki ama
Ya ben o noktada Jakobs'un açıkçası formasının garanti olduğunu düşünüyorum. Özellikle ya Okan Buruk'ta şöyle bir anlayış var abi. Lig maçıyla yani ligle Avrupa'daki gördüğü kadro bence farklı. Okan Buruk tahtaya yazmış abi. Lige başladığım zaman bir şekilde rotasyon yaparak da ben bu ligi götürürüm. Derbilerde yine Avrupa'daki oynadığı oyuncu grubuyla oynayabilir ama ligde iyi de olsa kötü de olsa bir şekilde götürürüm diyor. Bunu da nereden söylüyorum sana? Aylardır forma yüzü görmemiş, sakatlıktan yeni dönen Kaan Ayhan'la 11'de başlıyorsun abi baktığın zaman. Bu zaten bunun en büyük göstergesi. Ya da bu sezon ilk 11'de hatta normal ligde çok fazla süre alamamış Berkan'la devam ediyorsun baktığın zaman. Yani Galatasaray aslında 4 yıllık bahsettiğimiz bir şampiyonluk süreci vardı ya Fatih Terim sürecinde. O dönemde de Galatasaray oyun kimi hangi oyuncuyu alırsa alsın bir şekilde kazanıyordu. Gelen oyuncu sistemin içerisine hızlı bir şekilde adapte oluyordu ve takımla bütünleşik bir şekilde sonuç almayı biliyordu. Aynı durumu bugün Okan Buruk'un Galatasaray'ında da görüyoruz. Açıkçası ben az önce de belirttiğim gibi Jakobs'un bu maçta ilk 11'de başlayacağını, çünkü gerek savunmada gerek de hücumdaki etkili oyunuyla Jakobs'un formayı alacağını düşünüyorum. Burada Bodo ile ilgili şunu atlamayalım. Klasik kuzey takımlarının oyun anlayışına sahip olmayan bir takım var. Kendi oyun anlayışını, oyun felsefesini rakibe kabul ettirmek üzerine bir oyun mantığı var. Ya da oyun sistemi var diyebilirim. Rakip alanda baskıyı çok seven, topu ayağında tutan, hızlı bir şekilde, hızlı paslarla, uzun paslarla ve kısa paslarla çok hızlı bir şekilde skor üretmeyi, rakibe tehlike oluşturabilecek pozisyonlar üretmeyi seven bir takımdan bahsediyoruz. Galatasaray bu maçta seyircisinin verdiği bir baskıyla da skoru bulabilir. Ancak Galatasaray'ın burada dikkat etmesi gereken şey şu: skoru buldum, maçı artık koparıyorum düşüncesinde olmamalı. Çünkü Bodo maçtan kopmayan bir takım, sürekli olarak skor ne olursa olsun 90 dakika boyunca oyun içerisinde kalan bir takım. Galatasaray Liverpool maçında ne yapmıştı abi hatırlayalım.
Taraftar baskısı çok güzeldi baktığın zaman. Devamında doğru bir pres, doğru bir baskı, top rakipteyken özellikle. Bunun altını çiziyorum. Galatasaray Frankfurt maçındaki yaptığı en büyük yanlışlardan birisi de oydu. Aslında maça iyi başlayan, önemli pozisyonlar da o maçta kaçıran, kesinlikle Barış Alper'in kaçırdığı pozisyon, bütün Galatasaraylılar şu anda o pozisyonu tekrar bir hayal etmişlerdir.
Öne geçti.
Ve top rakipteyken Galatasaray Liverpool'dayken top yaptığı doğru baskıyla skor üretmeyi bildi. Özgüveni hakeza o maça ve en önemlisi de bir Avrupa takımı olduğunu hatırladı Galatasaray. Galatasaray'a da galibiyeti getiren, önemli galibiyeti getiren en büyük etken buydu. Bodo maçında da bence bu sisteme Galatasaray sadık kalmalı. Az önce de konuştuk zaten seninle. Galatasaray özellikle bu maçta yapması gereken şey şu. Rakibin oyununu bozmak üzerine kurgulamalı. Bütün her şey bunun üzerine olmalı. Okan Buruk ve ekibi tabii ki bu sistem üzerine çalışmışlardır. Ancak Galatasaray saha içerisinde de bu plana sadık kalarak bence çok rahat bir şekilde de bu maçta skora ulaşacaktır diye düşünüyorum.
Ben çok rahat bir şekilde ulaşacakları konusuna pek katılmıyorum ama şunu söylemek istiyorum ben de, Bodo'nun Galatasaray'a karşı bir dezavantajı var. Onu söylememiz lazım. Kuzey takımları genel olarak suni çimde oynuyorlar.
Evet.
Arenada gerçek çim kullanılıyor, hibrit çim kullanılıyor. Taraftar baskısının önemini, hatta bir futbolcular geçenlerde bir açıklama yapmıştı yanılmıyorsam. Taraftar baskısından etkilendiklerine dair. Stat'taki atmosfer bizim için çok önemli. Plana sadık kalmak bizim için çok önemli.
Kesinlikle.
Taktiksel olarak hocanın planına sadık kalmamız lazım. Okan Hoca, İrfan Hoca ile beraber maça iyi hazırlandıkları zaman neler yapabileceklerini Liverpool maçında gördük.
Evet.
Bu maçta da yine aynı şekilde Galatasaray temsilcimize başarılar diliyoruz. İnşallah oyuna sadık kalarak en güzel skoru alıp en azından yenilmeden, ben bir puanın da hiç de kötü bir puan olmadığını düşünüyorum ayrıca. Yenilmeden sahadan çıkmamız lazım inşallah.
Yani Liverpool maçına göre düşünecek olursak Galatasaray'ın bu maçtaki hedefi abi kesinlikle 3 puan olmalı. 3 puan için savaşmalı. Başlarken de söyledik ya, Galatasaray'ın belki de Şampiyonlar Ligi'ndeki kaderini belirleyecek en önemli bir maç bu.
Şampiyonlar Ligi'ndeki her maç en önemli maç. Bundan sonraki maç Ajax deplasmanı.
Kesinlikle. Evet.
Ondan sonra Saint-Gilloise ile içeride oynayacak.
Evet.
Bu 3 maçtan alınacak olası bir 7 puan bayağı bir şeyler düşündürmeye başlayabilir. Ondan sonra ne Frankfurt maçı hatırlanır ne de geçtiğimiz sezonki facialar hatırlanır diyelim. Söylemek istediğim başka bir şey var mı abi Bodo maçıyla ilgili?
Benim söyleyeceğim herhangi bir şey yok abi. Teşekkür ediyorum.
Yedek kulübesinde bu hafta Yakup'la beraber Bodo maçını değerlendirdik. Bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.